Erzincan değişim istiyor. Erzincan büyük projeler istiyor. Erzincan yeniden yüksel Çakır diyor.
Gel. Hoş geldin.
Çok değerli misafirler, sizleri otobüsün yanına alalım. Değerli başkanımız buradan hitap edecektir.
Ben gelmedim kavga için, benim işim
Siz değerli misafirlerimizi karşıya alırsak.
ve gönüllerde gönüller yapmaya geldim. Duvarlardan resimlerimizi indirebilirler ama gönüllerden ismimizi indiremezler. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim, bu dünya
Çok değerli misafirler, sizleri dışarı doğru alırsak.
olmayacak. Kazanan Erzincan olacak. Artık söz de, karar da Erzincan.
Sözde kararla milletin, bu sesler bir kulak verin. Biz gelmedik kavga için, gönüller yapmaya geldik. Memleket tarih yazacak, Erzincan sende olacak, adın tarihte yazacak.
Kazanan herkes olacak, Çal Erzincan kazanacak.
Kazanan herkes olacak, Çal Erzincan kazanacak.
Çal Erzincan kazanacak.
Artık sayılı günler kaldı 31 Mart 2024 gününe. Ama günler geçtikçe Erzincan'da hemşerilerimizin iradelerinin yoğunluğu daha da artıyor. Nereye gitsek bunu hissediyoruz. Meydanlar doluyor, taşıyor. İnsanların umutları ve heyecanları gün geçtikçe artıyor. Ben sizlerin bize gösterdiği bu yoğun ilgi ve alakadan dolayı arkadaşlarım adına, şahsım adına her türlü takdirin üstünde bir takdire şayan olduğunuzu düşünüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Tabii seçim öncesinde yapılan bu çalışmaların seçimden sonra nasıl bir yönetim anlayışını ortaya koyacağımızın bir provası olduğunu ifade ediyoruz her yerde. Dolayısıyla biz Erzincan Belediyesi olarak geçmişte olduğu gibi önce vatandaşla bir araya geleceğimiz platformları, zeminleri oluşturacak, yeri geldiğinde sokakta, yeri geldiğinde caddede, yeri geldiğinde pazarda, yeri geldiğinde camilerde, okullarda, yeri geldiğinde çay ocaklarında, mahallelerde, meclis toplantılarında herkesin şehrimize ait ihtiyaç ve düşüncelerini not edecek, dinledikten sonra onları anlayıp bir şekilde bununla birlikte bu konuda atılacak adımları, ihtiyaçları dikkate almak suretiyle şekillendirip birer birer sorun olmaktan bütün meseleleri beraberce çıkartacağız. Çünkü biz Erzincan'ı sadece 3-5 yöneticiyle veya belediyedeki yanımızdaki arkadaşlarla değil, sizlerle yönetmek istiyoruz. İstiyoruz ki Erzincan'ı geçmişte olduğu gibi hep birlikte yönetelim. İşte bu ziyaretlerimizde insanların ilgiye, alakaya, belediyenin hizmetlerinde kendi fikir ve düşüncelerinin yer almasına susadıklarını görmekten dolayı da açıkçası umutlanıyoruz. Çünkü siz ne kadar istekli olursanız, siz şehir adına ne kadar arzulu olursanız, yönetenler de bunu dikkate aldıklarında o kadar gayretli olurlar. O kadar çaba sarf ederler. Biz bunu gördüğümüz için diyoruz ki bu seçim provasından geleceğin Erzincan'ının inşası noktasında çok güzel neticeler çıkacak. ERZİNCAN kayıp yıllarını telafi edecek ve bu açığı kapatarak geleceğe doğru yürüyerek değil, koşarak ilerleyecek inşallah.
31 Mart akşamında tarih yazmaya hazır mısınız? Çok güzelsiniz. İyi ki varsınız. İyi ki bizimlesiniz. 31 Mart akşamında Dörtyol'da zaferimizi kutlamaya herkesi bekliyoruz.